Üçüncü olduğunuz doğru mu?
İnternet Mahir senden önce Ajdar konuşmuyor ve bugün çok kızdı yani. Ajdar'cığım sen sor istersen.
Mahir üçüncü olduğunu biliyor musun?
Ben her şeyi halka bırakacağım ve sizlere bırakacağım.
Forbes.
Benim konuşacak tek kelimem yok. Şurada oturduğuma göre konuşmayacağım. Yerimi istiyorum ben.
Ama üç kişi.
Yerimi istiyorum.
Siz şöyle geçin, ben böyle geçeyim.
Ben yerimi istiyorum, evet.
Sen şöyle geç, ben böyle geçeyim.
4 yıllık bir şeyim var.
Aa, Mehmet Ali de konuşmayacakmış. Bak Mehmet Ali konuşmamaya karar vermiş. Senin yerine oturuyor
Mehmet Ali, hak
Peki.
çünkü şu sırada.
ettiğin yerdesin şu an.
Konuşmayacak.
Anladım.
Sen konuş.
Ay burunlarımız benziyor, ona ben merak ettim.
Sayın İnternet Mehmet Ali. <laughs> Buyurun gir.
Ajdar hiç istifini bozmuyor. Dikkatinizi
Kaçan.
Ajdar yakında buraya yorumcu
çekti mi?
Ajdar bu konuda çok olgun canım, çok olgun bu
gelmeye niyetli.
Oraya oturabilmek için 4 yıldır savaşıyorum.
konuda.
Bravo. Sevgili seyirciler, bir de Türk internet